Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Belediyeden geliyoruz. Denetime geldik. İşletme ruhsatını bir denetleyin arkadaşlar. Bunlar böyle olur mu ya? Bu böyle olmaz.
Deniz Bey sen şeye geç.
Bu çalışmıyor mu abi?
Çalışmıyor.
Aha, bunu
Arkadaş burada sen gıdayı nasıl üretiyorsun? Bura pislik.
buradan abi buradan tatlı yapmıyorum.
Hayır, pislik içinde burası.
İmalat orada.
Tamam bura olur mu böyle? Bakar mısın şuraya? Böyle bir şey olur mu? Çemizik kovaları burada, şeyler burada. Bakar mısın burası ne böyle ya? Yapın gerekli işlemi hemen.
Bunu işte.
Bu ne?
Ya.
Gıda kodeksine uygun değil bunlar.
Çöp abi abi.
Bak şuraya bak kardeşim, şuralara bakar mısın ya? Sen bunlarla insanlara bunlara yedirilir mi ya? Böyle bir düzen var mı yani?
Ha bunları ayırman lazım.
Böyle bir şey olamaz.
O yemek üret.
Vatandaşa sağlıksız, uygun olmayan şey yedirmeyin.
Şunu en son önceki
Seni bu şartlarda ben bu derecenin insanına, tamam mı, bunları yedirttirmem. Bak bunun savunması şeyi yok. Buraların, tamam mı? Bak buna müsaade etmeyiz biz belediye olarak. Yeme içme yerinde yatakhane olmaz arkadaşlar. Yönetmelikte de açık maddesi var. Bakar mısınız şuraya? Tamam, gerekli bütün işlemi yapın. Tamam mı? Gerekirse kapatmaya geçin.